Arkadaşlar merhaba. Tayfun Hoca ben. Sizden gelen soruları yanıtlayacağım. Bakalım neler gelmiş. Hem geçmiş derslerle ilgili, anlatılanlarla ilgili, sınavla ilgili hem de gelecek dönemle ilgili muhtemel sorular. Evet. Sınava nasıl çalışmalıyım diye bir soru gelmiş. Hakimlik sınavlarına nasıl çalışmalıyım? Yani burada çalışma yöntemi, tekniği siz kendiniz belirleyebilirsiniz ama mutlaka bir programın olması gerekiyor. Programı siz belirleyeceksiniz. Programsız başlamayacağız kesinlikle. Ben kendi özel dersimle ilgili, idari hukukuyla ilgili söyleyeyim. Gerçi diğer derslerde de benzer taktiği kullanabiliriz. Yapılması gereken o gün dersi dinlemek. Yani ilk kez görmüyorsun bu dersi. Tabii ki daha önce gördünüz ama biz burada üniversitedeki dersleri anlatmıyoruz size. Biz sınava hazırlıyoruz size. Sınavda soru çözmeye yönelik konuları anlatıyoruz. Bakalım geçmiş yıllarda 10 yılda 15 yılda nerelerden sorular gelmiş, onları çekip anlatıyoruz. Bir üniversite idari hukuku ya da üniversitede anlatılan bir anayasa hukuku değil kesinlikle. Peki ne yapacağız? 8 saat günlük dersimizi dinledik. Özet yöntemini kullanacağız. Soru sorma, kendimize sorup cevaplama yöntemini kullanacağız. Bakalım anladık mı, anlamadık mı? Birkaç gün geçti, ders arttı, konular birikmeye başladı. Biz bu birikmeden sıkılmayacağız işte. Daha önce çalıştık, ilk 8 saati dinledik, konular bayağı ilerledi. Yerleşti zaten. İkinci günde bitti, yığılmaya başladı konular ve bir süre sonra soru çözmeye başlıyoruz. Özgün sorularla başlayacağız. Ardından da çıkmış çözümlü bir soru bankası çözeceğiz. Yöntem bu hocam. Programla başlıyoruz. Bir program belirliyoruz ve bu programı zaman zaman sapmalar olabilir, kaygılar başlayabilir, motivasyon düşebilir. Bunun için de çözümler Erhan Bey tarafından zaten size sunulacaktır. Evet, ikinci bakalım neymiş? Evet, kaç tane soru bankası bitirmeli konuyu çalıştıktan sonra? Bu kişiye göre değişir ama ben şöyle söylerim her zaman. Bunlar soyut dersler, benim dersim için söyleyeyim, soyut dersler. Ezberlenecek konular değil. Somutlaştırmak için çok fazla soru görmek lazım. Yani bir tane bizim hazırladığımız bu yıl daha da fazla soru ekledik biz soru bankasına. Bu soru bankası dışında isteyen arkadaşım farklı bir özgün soru bankası da çözebilir ama bir soru özgün, bir de çıkmış çözümlü soru bankası bence bu sınav için yeterli. Güzel çalıştıktan, programlı çalıştıktan sonra devam edelim. Önerebileceğiniz kaynaklar var mı? Şöyle söyleyeyim, ben hem soru yazarıyım hem konu yazarıyım. Burada bizim anlattığımız, size verdiklerimiz, Hakimlik Akademisi'nin tüm konu olsun, soru bankası olsun, bunlar fazlasıyla yeterli. O yüzden başka bir kaynak istersen alırsın, istersen almazsın ama burada önerdiklerimiz, bizim size kayıt olduktan sonra verdiklerimiz yeterli olacaktır.
Evet. Yine güzel bir mesaj gelmiş. Tayfun Hocam adamdır. Başka soru sorulmasına gerek yok. Yani mesaja bak. Teşekkürler dostum. Güzel bir mesaj olmuş. Peki. İdare hukukuna nasıl çalışmalıyız? Evet, en korkulan derslerden bir tanesi. İdare hukukunda bir yasal dayanağımız yok ortada. Yani ben açayım ticaretten bir kanun okuyayım, cezadan bir kanun okuyayım ama burada öyle bir şey yok. İçtihatlara dayalı bir hukuk. İdare hukukunda birden çok kanun söz konusu. Derslerde de biz bu kanunlara yer veriyoruz. Mesela 4982 sayılı Bilgi Edinme Kanunu. Bunu öneriyoruz, anlatıyoruz. Bunun dışında kanunlardan memurların 4483 sayılı yargılanması ile ilgili kanun, 3628 sayılı kanun, 5018 sayılı kanun. Bunları anlatıyoruz, kararnameleri anlatıyoruz. Ne yapacağız? Burada bize güveneceksiniz, bizim seçtiklerimize güveneceksiniz, bizi takip edeceksiniz. Biz anlatacağız, dinleyeceksiniz, not alacaksınız. Dersin sonunda da siz tekrar yapacaksınız. Eğer bunun tekrar yapılmazsa, idare hukuku soyut bir ders. Kendi kendine bir öğrenme metodu bulamazsan idare hukukunda başarılı olamazsın. Yani ben bunu dinledim, hadi gideyim soru çözeyim biraz zor. Ne yapacağız? Kendi kendimize anlatacağız ve tekrar yapacağız, özet yapacağız. Evet, bu kadar. Sizden gelen sorular bunlardı arkadaşlar. Teşekkür ederiz güzel duygularınız, görüşleriniz için. Herkese iyi çalışmalar. Görüşmek üzere.